Geri çıkın ya. Hadi geri çıkın ya. Beyler hadi ya. Hadi soldan hadi ya.
Tamam işte Sinan var. Biz bizden önce götürmüş.
Şimdi bu, burada vatandaşlarımızdan kim bu görevli falan bir şey yok?
Polis arkadaşlar.
Polis arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yani olay mahalli zaten en emniyetli yerdir. Burada bunlara çok fazla bir kıymeti yok. Yani hayır şey yani burada ne ne,
Yok, arkadaşlar çevirmişler diyor özel hareketlerine kadar. Şu an özel hareketleri yok.
Siz kendi yok, siz şey
Lojmana saldırı değil, araca saldırı.
Ne gideceğim ya burada bizim polis.
Ama gene daha vallahi iyi var gene de.
Olay hakkında bilgi verebilir misiniz?
Olay mezarlıklar tarafından ekibe saat on buçuk civarında ateş açıldığını, burada iki tane arkadaşın da yaralandığı tespit edilmiştir. Biz de buraya geldik.
Herhalde üç polis olarak
Üç olduğu da söyleniyor. Biz de işte buraya olaya bakmaya geldik. Şu anda burada ekipler de burada. Özel hareket polisleri de burada.
Mezarlık ne taraftaymış acaba?
Hemen arkada gördüğünüz yerde. Bu
Burası da herhalde polis lojmanları.
Polis lojmanlarının olduğu yer.
Hemen
Buradaki dolaşan ekip arkadaşlarına ateş açmışlar buradan.
Kimler hakkı, kimlerin yaptığı hakkında bilgi var mı biliyor musunuz? Duydunuz mu?
Terör örgütü olduğu söyleniyor.